Sahneye alalım. Grup efsaneler için bir alkış alalım sizlerden. Adem Efe Ekim, Ebrar Su Yıldızbaş, Elif Mindaş, alkışlarımız devam ediyor mu? Erva Özmen, Merve Mindaş, Miraç Uçar, Ümzile Ekim sahnede yerlerini alıyorlar. Arkadaşlarımız aslında e, bu kategoriye e, dahil ettiğimiz bir e, grubumuz. Normalde onlar çocuk e, müzisyenler festivaline çıkabilirlerdi çocuk grubunda ama e, çocuk müzisyenler kategorisinde e, grup performansı sunacak olan tek grup onlar oldukları için onları da gençlerin arasına dahil ettik ve onlar da genç müzisyenlerin arasına girdiler. Zaten çok da güzel gençler gibi müzik yapıyorlar. Biraz önce provalarını dinledik. Evet, şimdi grup üyelerini yavaş yavaş tanıyalım hazırlıklar yapılırken. Klavyeden başlayalım.
Erva Özmen.
Erva Özmen,
Miraç Uçar.
Miraç Uçar bateride,
Adem Efe Ekim.
Adem Efe bas gitarda,
Elif Mindaş.
Elif Mindaş gitarda,
Merve Mindaş.
Merve Mindaş gitarda ve iki tane solist getirmişler. Şimdi onların da isimlerini alalım.
Ebrar Su Yıldızbaş.
Ebrar Su,
Ünzile Ekim.
Ünzile Ekim. Ee, belli bir okuldan mı geldiniz yoksa kendiniz mi toparlandınız?
on beş Temmuz.
on beş Temmuz Esenköy Ortaokulu değil mi? Evet, on beş Temmuz Esenköy Ortaokulu'ndan arkadaşlarımız katılıyorlar. Çok da güzel bir performans sunacaklar bize. Grup Efsaneler peki bize ne söyleyecekler? Yaşar'dan Kumralım, Senden Daha Güzel, Duman, Yıldızların Altında, Kargo yorumuyla dinleyeceksiniz. Senden Güzeli Mi Var? Bir de Emre Fel. Hazır mıyız? Evet, şimdi çok güzel bir alkış olsun lütfen. Grup Efsaneler karşınızda.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cennet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Sahip olduğum her şeydi, her şeyimi alıp gitti. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cennet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Bu kaçıncı hasretim? Aylardan hangi aydır? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Ne zaman güneş doğar, Aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Ne zaman güneş doğar, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi?